Aleyküm arkadaşlar. Bugün Kabi'de Metin Duva kardeşimizi ziyarete geldik. Bize bir kuş uçuracak, bir beyaz. İnşallah ondan güzel bir keyif alırız. Metin, emeğine sağlık kardeş.
Kaç gündür bizi bekliyor.
Tabii öyle tandır ekmeği de yapmışız.
Evet, tandır ekmeği de.
Aferin. Kalkış güzel. Hani,
Şekeri de kaybetmiş abi.
Evet, bunlar da kırmızı ankut dediğim gibi nazara, kazaya, belaya, her derde dava olan ankutlarımız. O da yan komşu kuş uçurmuş. Vallahi Metin Duvan'ın kümesi. Damızlık kuşları. Güzel olan kuşları burada.